Ben bir söz daha istiyorum başkanım.
Buyur, buyur başkanım.
İnegöl'e dair katkı sunmak adına. Sayın Başkanım, bu çalışmalar evet sizin de ifade ettiğiniz gibi geçmiş yıllarda yapılmış ve bu hatlar artık özelliğini kaybetmiş diyelim ve tabii geçmişte kimler yaptıysa onlara teşekkür ettik.
Evet. Ölmüş.
Geçtiğimiz dönem yine benim de belediye başkanlığım döneminde yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bizlere sorduğunda İnegöl'de nereden başlamalıyız? Yani ben de şey söylemiştim. Öncelikli olarak nasıl ki bir inşaata temelinden başlanır, bir şehrin de öncelikli olarak altyapı problemleri varsa bunları gidermemiz lazım diye ifade etmiştim. Sağ olsun o da süreci başlatmıştı. Tabii geldiğimiz noktada geçtiğimiz dönemde bu ifadeleri kullandım. Bu dönemde de aynı ifadeleri kullanıyorum. Biz çalışmaların daha hızlı ve seri yapılmasından da öte daha kaliteli işçilikler çıkarılması noktasında bir talebimizi iletmek istiyoruz. Ben vatandaşlarımızı dinlediğimde evladım biz buradan bir boru geçirildiğini görüyoruz, bunu anlıyoruz. Ancak bununla alakalı olarak nasıl ki burayı hızlı bir şekilde bu arkadaşlarımız açıyorlarsa hızlı bir şekilde de kapatmayı öngörsünler. Bunu yaparken de kaliteli iş çıkarsınlar. Biz burada yaşıyoruz. Burada bir yaşam var, hayat var. Ben bu evden her gün giriyorum, çıkıyorum. Örneğin kapımın önünden 2 ay zaman geçmiş, kazmış gitmiş ekipler. Tamam, çok güzel ama 2 ay geçmesin. Bunu 10 günde, 15 günde, hadi bilemedim bir ayda güzel bir şekilde kapatabilirsek. Bir de Sayın Başkanım, ben her çalışmada mutlaka estetik kaygısının da gözetilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü yani gerçekten iyi belediyecilik örneklerini incelediğimizde bir işe başlamaktan bitirmeye kadar geçen tüm aşamalarda gerçekten son derece iyi planlamalar yapıldığını görüyorum. Yani bu noktada bir işe başlanırken kesilerin doğru yapılması, yani kesiler bir düz hat şeklinde yapılabilir. Ancak bunlar patlatla patlatla götürülüyor. Geçtiğimiz dönemde de buna benzer çalışmalar yaşandı. Uyardığımızda, ikaz ettiğimizde de düzeltilmeye çalışıldı. Ancak burada tüm Türkiye'de bu çalışmaların benzer yapılması adına bu cümleleri kuruyorum. Biz daha iyi belediyecilik yapmalıyız. Kazı çalışmalarında, altyapı çalışmalarında. Yani ben bu kaygımı bu milletin bir ferdi olarak söylüyorum.
Evet.
Dolayısıyla bunları açtıklarında, işte hatları döşediklerinde, kapatma esnasında ve tüm aşamalarında gerçekten çok nizami ve doğru planlama yaparak götürürlerse vatandaşa da en az kaybı yaşatırız. Bir de mesela araştırdım, Avrupa ülkelerinde 100 metreden fazla kazı izni verilmediğini öğrendim. Başkanım yani bu çok kıymetli bir şey. Bizde şu an 42 kilometre kazıldı.
Yani düşünün 100 metre 100 metre açıp açıp kapatarak devam edilse belki kimse hissetmeyecek. Sonunda, günün sonunda bu işi yapan doğru yaptığında bunun takdirini de alır. Sizlerle olan buluşmalarda da ifade etmeye çalıştım. Yoksa hani hiç kimse kötü bir şey yapıyorum diye başlamaz. Ancak müteahhit arkadaşlarımız evet bir şeyler yapma gayretindeler ama bu en doğrusu değil. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Daha doğru çalışma takdir alacaktır. Vatandaştan da takdir alacaktır. Bizlerden de takdir alacaktır. Biz çalışmanın yapılmasına karşı değiliz. Çalışma yapılsın. En güzeli yapılsın inşallah. Tüm bölgelerde yapılsın. Sizden günün sonunda şunu da rica edeceğim.
Talep ettim.
Bir konfor asfaltını da önümüzdeki günlerde yine, yani şu an çalışma devam etsin. Belki çökmeler yaşanabilir.
Ya kışın yaşanabilir.
Gün sonrasında
Yani özellikle hızlı hareket ediyorlar şu anda. İnşallah yaşanmaz ama tahmin ediyorum yani.
özellikle ana arterlerimizde o konfor asfaltları atılmalı çünkü bu yollar bize yakışmıyor.